Arkadaşlar, arkadaşlar şey geldi. Şampiyonluk mücadelesi. Etkinlikler yeni de geldi. Şimdi sizlerle birlikte hesaba girdik. Ücretsizimizi alıyoruz. Elbron yüz elli taş aman. Şey yapmak istiyorum sizinle birlikte. Sezon mücadelesinde buradaki ödül tamam ödül vermiyor. Bakalım nereye kadar gelebileceğiz. Bunun videosunu çekeceğim. Şimdi benim ee, burada elmas kapmacada en iyi oynadığım Jessie. Jessie'yi hemen seçiyorum. Yıldız gücü olarak şok atışı. Fark etmiyor aslında ama bu daha güzel tamir. Hemen giriyorum bakalım. Sizlere göstermek istiyorum böyle hangisiyle daha iyi oynanır diye. Yani şahsen ben böyle iyi oynuyorum. Hadi bakalım. Karşı takıma da hiç bakmadık neyi var diye. Mortis. Tamam. Leon gitsin bir. Şuraya şöyle tamam, ultiyi tarete atıyoruz. Sıkıyoruz. Bol tarete sıkıyoruz artık. Yapma be mister P. Arkadaşlar bayağı biriktirdik. sekiz tane olduk. Şunları da bir alabilirsek. Hadi. Hadi. Aldık. Tamam aldım. Bunu da alırsam ben kaçıyorum abi. Allah ya ama olmaz ya. En sevmediğim şey ya. Öf. Geliyorlar konuyorlar ya. Hangi savaşçı aldı onu bile göremedim. Leon veya Sprout fark etmez. Çabuk çabuk ha. Leon öldü. Oh. Oh abi. Neyse haydi. Az kaldı. Şunları şöyle yine de savunacağız. O Leon son dakikada halletti ha beni. Yoksa alamazdı kesin. Elmas kapmacada ben bunu oynuyorum arkadaşlar. Evet de söylediğim gibi. En iyi oynadığım. Bakalım. Bakalım diyorum ya. Kazandık ilk maçımızı. Hem de hiç aksesuar kullanmadan. Arkadaşlar ee, bir e, kaç video sonra şey göstereceğim sizlere. Tekrar bu mücadele geldikten sonra beyaz mekabo alacağım. Onun videosunu göstereceğim sizlere. Neyse şimdi devam edelim. Savaş topuna girdiğimizde devam edeceğim. Arkadaşlar şey yokmuş. Savaş topu değilmiş. Ödül avıymış. Savaş topu en sonmuş. Ben şeyde ödül avında en çok Piper'ı kullanırım. En sevdiğim savaşçı da Piper.
Güdümlü mermi aksesuarını daha çok sevdim ben. Şimdi e, niye Piper'ı seçtiniz diye sorarsanız, yani e, başka savaşlar da uzaktan atabiliyor diye sorarsanız, Piper'ın bir atışıyla alıyorsunuz bütün şeyleri ama yük olmadığı için çok daha rahat şey yap, kontrol ediyorsunuz. Ben e, bir sonraki haritada devam edeceğim. Ve ne yazık ki arkadaşlar kaybettik. Ve son şeyimdi. Ama ben size yine de söyleyeceğim en iyi karakterler hangisi. Şampiyonluk mücadelesi ödül avında dediğim gibi ben en iyi Piper oynuyorum. İsterseniz Pam falan da oynayabilirsiniz. Kuşatma. En çok sevdiğim karakter burada Pam. Ve Penny. Pam ve Penny. İkisi olursa çok çok iyi. Baş, aşırı iyi olur. Soygun. Hemen bakıyoruz. Haritamıza göre ben burada Dynamike kullanıyorum. Çalıların kenarından şöyle gidip atabilirsiniz veya e, Brock, alevli yıldız gücü en çok sevdiğim. Son olarak savaş topu. Savaş topunda da ya, yine Brock seçiyorum ben aslında ama burada Mortis'ler de çok iyi oluyor. Yine de sizin seçiminize kalmış arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.